Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün tabii ki Bitcoin ile bir başlayalım. Bitcoin'de hareketlenmeler başladı. Boğa sezonu geliyor mu? Artık pozitif trend dediğimiz zamanlar geliyor mu? Yani kazanacağımız zamanlar geliyor mu? Bununla alakalı bugün bir video yapacağız. Tabii diğer bütün altcoin'ler Bitcoin'e bağlı olduğu için Bitcoin'in bizim için boğa sezonunda olması kazanmamız için önemli. Bildiğiniz gibi yaklaşık daha önceki videolarda da bahsettiğimiz gibi 20 Aralık'tan bu yana ayı sezonu dediğimiz negatif sezondaydık. EMA 21 bölgesi mavi dediğim 43.810'un altı negatif trendde olduğumuz bölgeydi. Yaklaşık birkaç haftadır yatayda takılıyorduk. İşte ortalama şuralar tam olarak desteğimiz 36.490 desteklerinde tutunan bir Bitcoin vardı. Şimdi EMA 21'i 43.810 bölgesini zorlayan bir Bitcoin var. Şu an güncelde 44.479 bölgesinde EMA 21'in üzerinde ama tabii biz bu EMA 21'in üzerinde bir haftalık kapanış bekleriz. Yani bir hafta boyunca 43.810'un üzerinde olması gerekir. Haftalık kapanışımız bizim 28 Mart'ta, yani yarın gece 3'te gerçekleşmiş olacak. Şu an için henüz al vermedi. Bakın buradaki gibi mavinin EMA 21 mavi ortalamanın üzerinde tam olduğunda böyle mavi bir çubukla al gelecek ve diyecek ki ben boğa sezonuna başladım diyecek. Şu an için pozitif bir görüntü var. Kısa, orta, uzun oldukça güçlenmeye çalışan bir Bitcoin var. Alımlar gayet güzel, hacim gayet iyi. MACD'ye baktığımız zaman bakın alt bölgede MACD'de haftalıkta artık ben güçlenmeye başlıyorum modunda kafayı böyle yönü yukarıya doğru kaldırmaya başlamış. Tabii günlük ve 4 saatlikte de birazdan bakacağız. Söylediğim gibi şu an için artık benim dibim 36.000 bölgeleriydi. Ben bunun altına düşmem deyip geri döndüm. Artık boğa sezonuna döneceğim. Pozitif trende geçeceğim modunda hareketler başlamış görünüyor. İnşallah 28 dediğim gibi ayın 28'indeki haftalık kapanış olmasa bile bir sonraki haftada boğa sezonuna başlamış olacağımızı ben düşünüyorum. Her şey yolunda gidiyor şu an için bir aksilik olmazsa. Haftalıkta görünüm bu şekilde. Şimdi günlükte şöyle bir bakalım. Ortalamaların önemli olduğunu her zaman söylüyoruz arkadaşlar. Şimdi günlükte baktığımız zaman bakın EMA 21 mavi ortalamamız ve EMA 200 kırmızı ortalamamız. Hep söylediğim gibi bu ikisi çok önemli. Ben EMA 200'ü de özellikle EMA 200'ü daha çok her zaman önemsiyorum.
9 Aralık'ta EMA 200'ün altına inmiştik. Yani 48.000 49.000 bölgeleri. Bu bölgeden beri yani yaklaşık Aralık, Ocak, Şubat, Mart 3 aydır, hatta 3,5 aydır negatif zamanlarda herkes muhtemelen kaybetti. Kısacılar için, şeyciler için, yani böyle günlükçüler, saatçikler, 15 dakikacılıklar biliyorsunuz. Ben öyle çok kısa vadeli bakmıyorum bu işe. Ben biraz daha sağlamcı, sağlam coinlerle, hani tabiri caizse borsada işte BIST 30, BIST 100 neyse ben de coin markette ilk 100'deki coinlerle hareket etmeye çalışıyorum. Paylaşımlarım da hep o yönde oluyor zaten, dikkat ettiyseniz. Onlarla ilgili de Bitcoin'in ardından kısaca bir notlar geçeceğim. Şu an için Bitcoin ile ilgili bakın EMA 200 bölgesi 44.653. Şu an tam bu dirençteyiz. Yani tam olarak baktığımız zaman 3 gündür, son 3 gündür burayı zorluyor. Bir türlü geçmiş değil. Bu kırmızının üzerinde günlük kapanış güzel olur. Yani 44.653'ün üzerine atıp artık buranın altına inmemesi güzel olur Bitcoin için. Zaten bu bölgelerde 43.810 haftalık EMA 21 bölgesinin oralarına tekabül ediyor. Oralara denk geliyor. Şu an için tam olarak güçlenmeye çalışıyor. Pozitif görünüyor. Her şey yolunda diyebiliriz. Bir de 4 saatlik bakalım. Tabii güçlenme önce 4 saatlikte başlıyor. Hatırlarsınız daha önceki videolarımda da hep söylemiştim. 4 saatlikte EMA 200'ün üstü çok önemli. Yani şu bölge 40.000 bölgesinde bakın burada bir tepki yükselişi, sonra güzel bir düzeltme. Yine EMA 200 dediğim bölgeden, kırmızı ortalamamızdan güzel bir düzeltme yapıp EMA 21 takiple yoluna giden, EMA 21'de düzeltmeler yaparak yoluna giden bir Bitcoin var. Şu an için 45.121 bölgesi 4 saatlikte direnç olarak görünüyor. Her şey yolunda. Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir problem yok. Biz artık dediğim gibi haftalıkta 43.809 şu bölgeyi, EMA 21 bölgesini takip ediyoruz. Bu bölgeyi geçtikten sonra bir üstteki direncimiz 53.866 bölgeleri olacak. Onun sonrasında da 69.750 eski rekorlar bölgesi direncimiz olacak. Ben dönüşüm başladığını, boğa sezonuna doğru yol aldığımızı düşünüyorum. Bitcoin ile ilgili düşüncelerim bu şekilde. Ardından Ethereum'a bakalım. Ethereum'la ilgili de zaten hemen hemen Bitcoin'le aynı hareket ediyor. 3110 bölgesi üzerinde haftalık kapanış gelirse boğa sezonu başlayacak. Şu an için 3143'te. Şu an 3110'un üzerinde seyrediyor. Ancak dediğim gibi bir hafta boyunca, yani şu en son mumun, 2 gün sonra kapanış yapacak mumun tam olarak EMA 21'in tamamen üzerinde olması gerekecek. Muhtemelen bu hafta olmasa da önümüzdeki haftaki kapanışta pozitif trende geçmiş olacağız gibi görünüyor. Bakın arkadaşlar, sağlam coinler Önceden aslında piyasanın durumunu da bize haber verirler bazen. Mesela benim hep böyle portföyümde olan, hep takip ettiğim AVAX. Biliyorsunuz Coin Market'te yine ilk sıralarda olan çok sağlam bir coin. 2 hafta önce 7 Mart kapanışında, 3 hafta olacak bu haftaki kapanış geldiğinde ayı sezonuna geçmişti. Bugün itibariyle 21 Mart geçtiğimiz hafta itibariyle ayı sezonuna veda edip boğa sezonuna başlamış oldu. Tam olarak şu bölge 78-70 bölgesinin üzerinde boğa sezonu, yani uzuncular için aslında burası AVAX için al bölgesidir. Yani sabırlı olanlar için, uzun vade düşünenler için. Benim şahsi düşüncem ciddi paralarla burada hareket eden arkadaşlar varsa yani bu tarz coinlerle hareket etmeli. Kesinlikle çok oynak olan, işte coin markette arka sıralarda olan coinlerle alıp satım yapmayı ben çok doğru bulmuyorum. AVAX şu an için uzunda, yani mesela daha önce bakın işte şuradaki hafta Ağustos haftasında ortalarına işte 25-26'lardan 140'lara giden bir AVAX vardı. Haftalıkta yeni aldırdı. Yani burada artık alıp almak sizin kararınız ama ben artık gereken şeyi söyledim. Boğa sezonu AVAX için başladı, devam ediyor. Near aynı şekilde yine 21 Mart'ta AVAX'la aynı haftada al verdi. Daha önce günlük muhtemelen çalışmışım. O yüzden burada biraz şey komik duruyor olabilir. Şöyle günlüğe çevirirsem daha net belli olacak. Evet, burada zaten şurada kırılım gelmiş yatayda çok güzel EMA 200'de dinlenmiş ve artık tepki alışıyla birlikte buradan yükselmeye başlamış. Kırılım burada gelmişti. Yine takip ettiğimiz bir coin. Near haftalıkta bunların hepsi boğaya başlamışlar. Pozitif trend dediğimiz trende girmişler. Luna zaten hiçbir zaman negatif trende girmedi. Bakın arkadaşlar, yani yaklaşık şurası kaç? 11 dolar Ağustos. Yani yaklaşık Ağustos 2021'den bu yana 8 aydır falan 11 dolarlardan bugün 90 dolarlarda çok ciddi prim, işte sağlam coin, ciddi paralar böyle coinlere yatırılırsa rahat rahat uyuyarak böyle yolunuza devam edersiniz. EMA 21'in altına hiç inip kapanış yapmadı. Alt destek trendimizle yoluna devam ediyor. Portföyde olan coinlerimiz de zaten bu şekilde bizim. Waves'i hatırlarsınız bu bölgede 9 dolarlarda çok ucuz olduğunu söylemiştik. Uzun vade için hala ucuz. Sağlam bir coin. Uzun vade için hala ucuz dediğim bir coin ama bu bölgelerde almak tabii güzel olurdu. Alanlar olduğunu bilmiyorum. Ben 1 Şubat'ta 9 dolar olduğunda videomu yapmıştım. Çok ucuz olduğunu söylemiştim. Şu an için LRC'yi 0.70'lerden beri dip olduğunu söylemiştik. Takip ediyoruz. Portföyümüzde olan bir coin. Omg oldukça ucuz. EMA 200'ün de altında haftalıkta. Bu da portföyümüzde olan, yani geçen hafta 4.70'lerde hatırlarsınız çok ucuz olduğunu Sağlam bir coin olduğunu söylemiştik. Tabi alıp almamakta karar sizlerin. Ben burada sizler için en ucuz ve sağlam coinleri seçtim. Özellikle EOS'u da OMG gibi görüyorum. EOS oldukça ucuz ve geri dönüş başladı. Bakın MACD al verdi. Her şey yolunda, oldukça ucuz. EOS, OMG, Lrc bahsediyorum arkadaşlar. Bakın bunların hepsi kayıtlı zaten. Daha sonraki videolarda da gerekirse bu ekran görüntülerini paylaşırız birlikte. Gala aynı şekilde projeleri olan sağlam bir coin. Coin Market'te ilk sıralarda takip ediyoruz portföyümüzde. Shiba aynı şekilde. Shiba'da bakın günlük grafikte geçen hafta böyle bir çizim yapmıştım. Tam olarak şu bölge, evet, şu bölgede kırılım geldi, onay alıyor. Onay üzeri, yani 2368 üzeri hiç problem yok. Şu an 2436'da güncel baktığımız zaman 2451 bizim EMA 200 bölgesi. Ben çok sürmeyeceğini, Shiba'nın da artık geri dönüşün başladığını düşünüyorum arkadaşlar. Shiba'da bu bahsettiğim EOS, OMG, Gala gibi coinlerin arasında. FTM'yi bir önceki videoda yine paylaşmıştık. Tekrar paylaşıyorum. Oldukça ucuz ve ben FTM'nin de artık diplerin burası olduğunu, çok kısa zamanda dönüşüm başlayacağını düşündüğüm coinlerden bir tanesi. Audio'da bir önceki coin'de paylaşmıştık. Dip bölgesi 0.65'ler burada belirttiğimiz gibi. Bu şekilde bu paylaştığım coinlerin hepsi benim için ucuz ve sağlam coinler. Orta uzun vade düşünenler için gayet rahat bir şekilde alınıp beklenmesi gereken coinler olduğunu düşünüyorum. Bugünlük videoyu bu şekilde kısa tutacağım. Arkadaşlar zaten gerekli mesajları arkadaşlar almışlardır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese hayırlı akşamlar, bol kazançlar.